Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Aklife Gayrimenkul'den Yusuf Dursun. Bugün Kartal Hürriyet Mahallesi'nde bulunan projedeki dairemizin tanıtımını yapacağım size. Şehri Deniz sitesinde 3+1 115 metrekare brüt alana sahip, net olarak 97-100 civarında bir net alanımız mevcut.
Ben oraya ben hatta
Şu anda dairemizin mutfağındayız. Detaylı göstermeye çalışayım. Mutfağımız güzel dizayn edilmiş. Burada özel dolaplar yapılmış.
eğer sorun oraya
Kahve köşemiz hazır ve dairemizin her yeri manzaralı. Full baştan sona panoramik manzaralı, detaylı her yeri de göstereceğim. Titretmeden göstermeye çalışayım.
keserim, keserim.
Mutfağımızın alanı bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi 4 kişilik yemek masamız, özel kahve köşemiz,
Soğanlıkta var. Urluk'ta eski Vakıfbank üstünde Soğanlık.
diğer detaylarımız.
Bir de Cevizli'de var. Şu anda orası tadilatta.
Yavaş yavaş diğer odalarımıza doğru geçelim.
Yusuf Bey biliyor orayı. Ben de aşina değilim. Gitmedim çok ise. Cevizli de şeyde hiç duydun mu?
Salonumuza doğru geçelim.
Onun direkt Değirmen kafenin üstünde arkada beyaz bina.
Burası dairemizin salonu.
Evet evet orada.
Özel led ve spot aydınlatmalarımız mevcut. Salonumuzun metrekaresi tamamıyla geniş bir yapıya sahip. Eşyaların kullanımıyla da alakalı güzel bir şekilde salonumuz dizayn edilmiş. Burada vestiyerlerimiz gördüğünüz gibi özel tasarım bunlar hepsi. Buraya ait yapılmış, buraya özel yapılmış. Bu dairenin en güzel, mükemmel özelliği panoramik manzaralı. Bura 5. kat bir daire asansörden ama eksi 5 kat da var. Yani kod farkıyla burası 8-9. kat oluyor. Hürriyet Mahallesi'nin yukarı kısımlarında Şehri Deniz sitesi güvenlikli, açık otopark, kapalı otoparklı, site içerisinde havuzlu, mükemmel bir proje. Bu dairede de özel bir yapım var zaten. LED spot aydınlatmalarımız olsun, dairenin birçok köşesi kenarı olsun. Özel yapmışlar. Mükemmel, muhteşem bir geniş balkonu var. Yani buraya 4 kişilik bir yemek masası da sığar. Artı olarak yine ciddi bir alan da kalır. O derece bir balkon. Ve en güzeli panoramik manzaramız. Gördüğünüz gibi. Muhteşem bir balkonumuz mevcut. Şöyle salonumuzun alanı.
Diğer odalarımıza doğru devam edelim. Dairemizin giriş alanı bu şekilde. Portmantomuz burada mevcut. Kapı girişimiz.
Otomatik zaten müşteriyi tanıyorsun.
Ama bunu siz öyle yapıyorsunuz. Çoğu kargocu alıcı adreste bulunamadı deyip gidiyor.
Yok, gelirse. Çoğu kargo firması mesela araç da başımıza geldi birkaç sefer.
Diğer odalarımıza geçelim.
Adam hiç gelmiyor. Aramıyor da. Gelebilir. Evde bulamayabilir.
Odalarımız tamamen mükemmel şekilde kullanılmış. Bu dolapların hepsi buraya özel yapılmıştır. İsteyen hani kalmasını ister, talep eder. İsterseniz de bunları söküp tekrar kendiniz dizayn edebilirsiniz. Ama hani şu anda kullanım alanımız bu şekilde. Özel dolaplar yapılıp odalar tamamıyla değerlendirilmiş. Küçük bir yapı değil aslında. Hani normalde buraya da bir masa, yatak, dolap sığıyor. Bunlar ekstra yapılmış olarak. Gördüğünüz gibi normalde masamız işte dolap, yatağımız sığıyor. Ve bu odamız da manzaralı. Dairemizin her tarafı manzaralı. Burada da böyle bir alanımız kalıyor. Odamız geniş. Oturma odası olarak geçer normalde burası.
Sabit.
Biraz şey oluyor böyle. Ben mesela kendim
Çocuk odamıza geçelim.
oturuyorum masa başında. Ya genelde müşterilerimize randevularımız oluyor. Kendim mesela gidiyorum, daireyi gösteriyorum, ediyorum ama genelde benim işim de masa başında. Sürekli müşteriler oluyor. Ben günde 150-200 tane müşteri arıyorum. Sahibine gidiyorum, ilanları arıyorum, eski müşterilerimi arıyorum sözleşme açısından.
Gördüğünüz gibi.
Arıyorum işte daireyi
Burası çocuk odamız. Bunlar hepsi özel yapılmış. Hani burada da yatağımız, masamız, dolabımız aslında sığıyor.
Mesela ilk önce Pınar Hanım'a ulaştım.
Ekstra dolaplarla ekstra alanlar değerlendirilmiş.
<laughs> Aleykümselam, sağ olun. Siz de söylersiniz. Pınar Hanım'dan Suat Bey'e ulaştım.
Yatak odamıza bakalım.
Sonra size ulaştım. Yani çok uğraşıyorum.
Yatak odamız da bu şekilde.
Bizim de işimiz bu sonuçta.
Bunlar hepsi dediğim gibi bunlar hepsi özel yapım, özel yapılmış.
Yani
Buraya özel yapılmış.
tamamen müşteriye ulaşıp daire satışıyla ilgilenmek
Aslında yatak odamız da geniş. Şu derinlikten anlayabilirsiniz.
Arıyorum.
Ciddi bir alanımız hala mevcut.
Kaydediyorum.
Hani buraya çok büyük bir dolap sığmaz.
Tamamen telefon.
Beşli dolap olacak şekilde modern şekilde dizayn edildiği takdirde her türlü güzel kullanım alanımız mevcut. Çünkü şöyle göstermeye çalışayım.
Mesela
Hani burada dar bir alan değil.
daireyi beğendim.
Ve aynı alan diğer tarafta da var. Şöyle göstereyim. Burada da ciddi bir alanımız var.
Ama ben size oradan da bildirim değilse bir randevu ayarlıyorum.
Şöyle özel dolabımızı tamamıyla göstereyim. Asıl portmantomuz, pardon dolabımız, giysi dolabımız burası.
Şöyle 3 gün sonra randevu veriyorum.
Özel yapılmış. Alanı göstermek için detaylı gösteriyorum hani.
Ön fiyatı ulaşalım.
Şöyle bir alanımız mevcut.
Sonra aramıyor. Oradan yola çıkıyoruz. Böyle çalışıyoruz.
Yatak odamız da muhteşem. Şu an yeni yapılan tüm projelerde hani böyle
Araları açıp gideceğim diye geliyor ofise oturuyor.
bu şekilde değerlendiriliyor.
Öyle biz öyle çalışmıyoruz.
Ya dolabı çok koymadıkları için bazı yerlerde dolap değerlendirmeniz gerekebiliyor. Burada sadece bir tek banyomuz var. 3+1 tek banyo dairemiz.
Evet.
Gördüğünüz gibi banyomuz da bu şekilde.
Ya öyle sağlam iş yapanlar Ya da arabadaki bir malı vardır. Satmıştır. Gelir öyle. Ya da aracı oluyor mesela.
Bu projeyi özellikle keyfine düşkün olanlar, güzel bir manzara arayanlar ve eşyalarının güzelce sığmasını isteyenler değerlendirebilir. Dairemizin tekrar özelliklerine gelecek olursak dairemiz Şehri Deniz projesinde 3+1 115 metrekare civarında brüt alanımız mevcut.
Daire orada piyasası 3 artı bir daire.
Net olarak 97-100 metrekare civarında bir net alanımız mevcut.
Sıfır mı yoksa? Sıfır. Yani orada satsan 4,5'a 5'e alırsın.
Havuzlu, site güvenlikli, kapalı otoparklı site içerisinde bir dairemiz burası.
İstediğin gibi daire şöyle konum açısından İstediğin gibi daire mesela geniş bir yer istiyorsun.
5. kat asansörden ama kot farkıyla beraber burası 8. 9. kat oluyor.
Yani site içerisinde site içerisinde mi istiyorsun de o zor.
Eksi 5 kot farkı var. 4 katlı bir kapalı otoparkımız mevcut burada.
O gerçekten zor. Çünkü Serdar abiye de söyledim.
Dışarıdaki sosyal donatıların tüm fotoğraflarını falan ilanlarımızda görebilirsiniz.
Evin de farklı 500 daire, 750 daire var şu anda. 7 milyon istiyor.
Fiyatını da açıklama kısmına yazacağız.
Orası da çok güzel gerçekten. Hani ben de çok beğeniyorum.
Olur da eğer de sormak istediğiniz bir şey olursa açıklama kısmından, yorumlar kısmından sorabilirsiniz.
Şöyle daha geniş bir arsa payı var. Havuzlu işte burası da geniş aslında.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Onların da birçok şeyi var.